Start verildi ve koşu başladı sevgili yarışseverler. İç kulvardan gelen 12 numaralı Almoradi liderliği alıyor. Bu arada Aegean Final'da dışarıdan bir anda atak yaptı geldi ve ön grubu yakaladı. Üçüncülüğe girdi Ayhan Kurşun'la. Son 800'e gidilirken 12 numaralı Almoradi aldı liderliği. Şimdi iki boyda fark yaptı. 16 numaralı Papasito ikincilikte hemen arkalarında kaldı Aegean Final. Şimdi onun dışından geldi 3 numaralı Positive Impact Ayhan Kurşun'la. 1 numaralı Aegean Final yarışı 5. ligde takip ediyor şu anda 1200 metre start yeri geçilirken onun hemen yanında bariyer dibine yakın. Şimdi 17 numaralı Marinder var ve koşunun son 600 metresine doğru geliniyor. Tempo arttı yarışta. Son 1000 metre start yeri geçildi ve 12 numaralı Almoradi tempoyu arttırdı Bernardo Pinheiro ile 3-4 boyda fark yaptı. 3 numaralı Positive Impact ikincilikte kaldı. Hemen yanında 16 numaralı Papasito var. Onların hemen arkasında Ayhan Kurşun'la 1 numaralı Aegean Final pozisyon aldı. Şimdi dördüncülüğe girdi ve son viraj dönülmek üzere şimdi 12 numaralı, evet, Almoradi koşudaki liderliğini koruma uğraşı içerisinde orta kulvardan şimdi atak yapıyor, geliyor. En dış kulvardan da 1 numaralı Aegean Final'ın gayretleri var. Haydi Aegean Final! Haydi Aegean Final! Haydi bakalım yap sprintini şimdi. Aegean Final geliyor orta kulvardan. Haydi Ayhan! Haydi Aegean Final! Güldürün yüzümüzü. Aegean Final içeride Godolphin ekürisi Electrical Storm Ayhan bastır Azan. Ayhan da geliyor Aegean Final. Aegean Final 2 numaralı Electrical Storm yakalayıp geçiyor. Ama yine de bravo. Bravo Aegean Final. Bravo Aegean Final. Mükemmel koştun Aegean Final. Tebrik ediyoruz, ayaklarına, yüreğine, nefesine sağlık Aegean Final. Mükemmel koştun. Godolphin gibi dünya şampiyonu bir ekürüye karşı mükemmel koştu ve birincilik mücadelesi verdi. Ağır kilosuna rağmen, bir müddet start almamış olmasına rağmen müthiş koştu. Düzlükte pozisyon aldı. Viraj dönüldükten sonra yaptığı etkili sprintiyle Aegean Final büyük bir sürprize imza attı ama bizim de yüzümüzü güldürdü. İlerisi için büyük umut verdi. Neler söylersin sevgili Numan?
Evet, gerçekten son dönemin en heyecanlı yarışlarından biri oldu bizim adımıza ve muhteşem bir yarış sergiledi Aegean Final. Oranının hakkını tam tersiyle gösterdi. Gerçekten 1.50'lik bir oranı vardı. Sonda şans verilen isimlerden birisiydi ama yarış boyunca mücadelenin içindeydi. İlk metrelerden itibaren yerini çok iyi aldı. Sadece bir isme geçildi, Electrical Storm'a, ki Godolphin Ekürisi'nin iki favorisini de geride bırakmıştı. Sadece Electrical Storm'a mağlup oldu. Sait Misrur'un antren ettiği Dubai temsilcisi Daniel Tadop'la start almıştı. Şurada görüyoruz. İnanılmaz bir şekilde tabii burada kazanıra girdi ve nefesimiz kesilene kadar tabii burada destek olmaya çalıştık ama son metrelerde içeriden gelen 2 numaralı Electrical Storm'a mağlup oldu ama müthiş bir yarış koştu. İlk kez Dubai'de piste çıktı. Yine ekibindeki ilk yarışıydı. Musa Özdemir ekürüsünün formasıyla ilk yarışıydı. Ve bugün için gerçekten çok başarılı bir yarış ortaya koydu Aegean Final. 62 kiloluk bisikletine rağmen, ya onu söylemiştik, grubun en yüksek handikap puanlı, en yüksek kilosunu taşıyan isimler.